Eğitmen dostlarımız, Refik Korkmaz eğitimlerini verdiğinizi belirten bir dakikalık tanıtım videoları hazırlayın ve bana gönderin. Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da sizin videolarınızı paylaşayım. Videoda mutlaka telefon numaranızı belirtin. Birinci modülü, ikinci modülü verdiğinizi belirtin. Üçüncü modül eğitimimizi veren dostlarımız, üçüncü modül eğitimimizi verdiğinizi belirtin. İşte şimşek çakmak diye buna derim. Sizin gönderdiğiniz videoları Facebook'ta, YouTube'da ve Instagram'da paylaşacağım. Pek çok arkadaşımızın, pek çok insanın eğitimimizi almasına yardımcı olacağız. Hepinize selamlar, saygılar, Nuru Şah ötemiz sonsuz. Haydi bir dakikalık videolarınızı gönderin eğitmen dostlarımız. Adana'dan hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Şimşek yakalamak diye buna derler işte. Bir dakikalık eğitim duyurularınızı videoya almanızı istiyorum. Haydi.